Da nasıl iyi oluyordu?
Ya ya. Bunun üstüne de mesela toprak koyuyor. Burada karıştıralım böyle.
Oraya mı koyak arabayı?
Arabayı
Sığmaz mı?
Dur, toprağı buradan getiriyorum. Hadi bakayım.
Ha şöyle yapayım sana, kolaylık olsun, dur. Ha böyle getirdim sana, kolaylık olsun.
Sen nasıl çıkacaksın oradan?
Aç bakayım.
Şuna bak da.
Dedenle soğan ekeceğiz.
Evet.
Deden eski toprak bilir böyle şeyler.
Hı. Poşeti ne oldu?
Diktikten sonra yapacağız değil mi? Sulayacağız.
Tabii tabii. Şimdi olur mu?
Kenarından deleydik mi bir tane daha? Aha.
Ha, iyi iyi yeter o.
Yeter mi?
Ya ya onu aşağısına geçiyor. Şöyle bir bak gelin.
Boşukken getiririz, doluyken getiremeyiz.
Ve böyle oldu muydu? Aşağı şey der biliyor musun?
He he.
Yeter o yeter.
Tamam.
Hasan abim de kovasını dolduruyor, <laughs> gidiyor evine.
Kocadan çocuk çocuk topluyor.
Her bir dal 2 kalori yapsa 10 tane dal 10 kalori, 20 kalori <laughs> yani.
Sıkı.
Tabii canım.
Ayağımızda dolaşırsan hiç.
Gayet. Evet, çok doğru bir hareket.
Mesela kömürle yanar.
Toprak iyi oldu ha.
Hepsini şey ne dik.
Ha, sırayla dikek.
He he.
Ha?
Batmaymış şeyi.
Batıyor batıyor, rahat batıyor.
Ha, açıp ileri gitsin.
Veysel benim sadık yarım kara toprak.
Ya. Gibi. Oraya yetişti miydin sakın? Orada var.
He, sen örtmüşsün üstünü.
Bu yana gel, bu yana. Ha şöyle. Size suyu vereyim hadi. Ahmet.
Nerede süzek?
Musulun üstüne yarım şeyde ya.
Bizim süzek.
Hı hı.
Onun altı delik değil, değil mi anne?
Hı.
O zaman çok cıvırsa bir de çürür.
Altında delik var ya.
Yan kenarında var delik.
Ha şimdi su sana haber verir bak şimdi.
Çıkartmışsınız kuzularınızı.
He?
Aşağı gittiler. Buraya geliyor. Buradaki çiçeklerimi hep yiyorlar.
Yetiyor mu?
Vücudumuza bir sağlık, bir şey yani bu rejim. Her şeyi atıyorsun. Bütün kanlar değişiyor.
Doktorlar bile tavsiye ediyor. Arada bir işte. Fırsat bulunca da yapmak lazım aslında. Sizin için. Öpüşecek miyiz? Ne oldu? Uya gel.
Ne diyeceğim sizi var ya.
Yeterli o, evet. Hadi eline sağlık.
Yıkarsan iyice oluyor.